Çayır çimen geze geze oy, çayır çimen geze geze oy. Oldum ben bir geveze, kızına meyil verdim, darılma hanım teyze, of nenem of. Kızına meyil verdim, darılma hanım teyze, of nenem of. Pencereden kuş uçtu o, pencereden kuş uçtu o. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü, of nenem of.
Evet, evet pasta yapıyorum. Pasta yapıp kafelere satıyorum. Oldu mu? Mutlu musunuz şimdi ha?
Peki niye?
Peki niye? Sizin gibi televizyondan haftada üç bin lira kazanmadığım için. Gece geç yatıyorum. Sabah erken kalkıyorum. Günde on on beş tart çıkarıyorum ve mükemmelim.
Hı, madem mükemmelsin niye gizliyorsun bunu?
Ya ben okullu oyuncuyum, ödüllerim var. Pastacı teyze oldu dedirtmem ben kendime Cihangir'de.
E Ayşe teyze?
O kod adı.
Bu kadar zorlanacağına prensiplerini bir kenara bırak, televizyon yap.
Ne prensibi ya? Teklif gelmiyor ki. Türkiye'de sarışın jön olmak çok zor biliyor musunuz?
E, Kıvanç da...
Kıvanç deme bana gözünü seveyim. Bıktım bunu duymaktan. Kıvanç, Kıvanç, Kıvanç.
İçeride konuşsaydık ya.
İçerisi pastane mutfağı gibi ya, iğrenç. Ben tartları yapardım. Bora getir götür komisyonunu alırdı. Hem iş bulmuş olurdu. Harika bir hayatımız olabilirdi ya. Ama yo. Her şeyi bilmek zorundaydınız değil mi?
Peki Caner, o zaman galiba tatlım veda zamanı.
Niye ya? Aramızdakileri niye değiştirsin ki bu? Beyaz zehir satmıyorum ben, pasta satıyorum.
Bu da benim için beyaz zehir. Rafine şekere karşıyım. Hoşça kal Caner.
Fazla tart varsa satılmayan falan. Eyvallah.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Şehrazat.
İyi akşamlar canım.
Şehrazat Hanım, arkadaşınız da gelmiş.
Ya ya.
Peki efendim, neyse saygılar efendim, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Arkadaşınız.
Ben burada bekarım Gülistan. Dolayısıyla çocuğum yok.
Yok. Ha?
Yıllarca halk müziğine gönül verince evlenmeye vakit olmuyor işte. Kedilerim var.
Bu senin ikinci hayatın yani Şehrazat. Kaç zamandır devam ediyor anneciğim?
on beş yıldır.
On beş. On beş yıldır sen halk müziği koristisin öyle mi?
Haftada bir geliyorum. Ay ne var yani? Koroda kendimi buluyorum, yaşadığımı hissediyorum. Ay babana söyleseydim şarkıcı oldun, hafif kadın oldun derdi. E boşardı beni.
Anneciğim ne hafif kadını ya, altmış dört yaşındasın. Bundan sonra uçsan ne olur? Aa, ne tuhaf hale çıktık biz ya. Annem meğer türkücüymüş. Rıza'yla Orçun bir haftadır neredeler belli değil. Ay yandakiler mi marjinal, biz mi marjinaliz ben anlamadım ya.
<laughs> Acil çağırmışsın. Kutlamak için beni içkiye mi götüreceksin sevgilim?
Çağatay sen ne yapıyorsun ya?
He?
Bölümü seyrettim, kafayı yedim. Ne biçim oyunlar o son sahnede öyle? Sen dalga mı geçiyorsun bizimle? Kaset kanala gittiği için bir şey de yapamadık.
Oyunlarımı beğenmedin mi sevgilim?
Senin alkol problemin mi var? Sen beni batırmaya mı çalışıyorsun? Bak, ben kimsenin gözünün yaşına bakmam, kapının önüne koyarım biliyorsun.
Ama, ama Tufan, sen benim son kalemdin. Öyleyse yıkıl Sezar.
Evet, bir hafta oldu Rıza piyasada yok. Evlilik işi de yattı herhalde.
Bundan artık bir şey olmaz babacığım. Allah bilir o çocuk geri dönmez. Geri dönmez. Biz isterseniz hemen o imzayı...
Bak evladım, Gülistan da çok ısrar etti, bu işe niyetlendik. Ama ortaklık ciddi bir iştir biliyorsun.
Evet, size layık olmaya çalışacağım babacığım.
Şimdi ben bu kağıdı imzalayınca Rıza'nın şirketteki payını sana geçirmek suretiyle...
Baba, elini öpmeye geldik. Çok dalgalandım ama artık durulacağım. Bundan sonra şirket Nur Hayat. Olayım bu.
Yaz sonunu beklemeden yirmi dokuz Haziran'da düğünü yapıyoruz Şehmuz babacığım.
Oo, vallahi bunu beklemiyordum. E, hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Demek geç de olsa akıllar başa geliyor.
Ay Selahattin abi. Ah canım, tabii duygulandı. Çok hassas adam o. Çok hassas bir adam bu. Göstermiyor ama içi yumuşacık.
Bitti yani.
Hmm. Seninki de bitti.
Hmm.
Wow.
Çok özledim lan seni Camış, çok özledim lan seni. Sen ne rezillikler yaptın sen ya.
Alakası var baba ya.
Kuzum benim, kuzum, kuzum.
Ay anası da gelmiş. Gel gel.
Ya Sinan.
Kalırım çiçeğim.
Hocam, biliyor musun ben ne kadar zamandır yalan yaşamışım ya. Yalan dünya işte. Manitadan ayrıldım bitti. Kaldık mı ben sana, sen bana?
Öyle mi oldu?
Lan yine bu yırtık zerinin dediği oldu ya. Ben ona yanarım ana.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.